Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir dansla, benim kendi dansımla başlayalım. Bugün PK XD'ye yeni güncelleme geldi. Woohoo! Ve yeni gelen her şeyi göstereceğim. Aa, evim böyle kalmış. Neyse hemen. Neyse arkadaşlar ya, uğraşmayalım. Önemli olan yeni güncelleme şimdi. İlk olarak yeni güncelleme hakkında gelen bilgileri okuyalım. Nereden okunuyordu ya, unuttum. Şuradan mı? Ha, yok. Buradan değil. Görmedik orayı, kesinlikle görmedik. Ya ama neredendi ya? Burası yok, bu da parti şeyi. Arkadaşlar nereden okunuyordu yeni gelen bilgiler? Ben bulup geleyim en iyisi. Evet, şimdi okuyoruz. Yaz kampı 23, yani X'de yaz kampı 23, yani 2023 kastetmişler galiba. PK XD'de tatil vakti. Arkadaşlarınla bir kamp gezisinin tadını çıkar. Sahile ya da meteora bir geziye ne dersin? Meteor. Meteor nerede? Meteor. Bu tarafta yok. Karşıda olabilir mi? Tövbe bismillah. Aa, meteor şuraya düşmüş. Okul nerede? Okul yok olmuş arkadaşlar PK XD'de. Neyse arkadaşlar, az sonra burayı düzeltecekmişiz. Devam edelim okumaya. Evet, şimdi Glider Rings ve Crazy Run. Glider Rings what? Glider Rings yeni bir uçak ile geri geldi. Ve Crazy Run tekrardan tasarlandı. Sahilde koştuğunu hayal edebiliyor musun? Etmiyorum. Edemiyorum. Uçarak gezmek için yeni glitch uçağı ve hafif uçağı keşfet. <gasps> Glitch uçağı çok güzelmiş. Kamp ve sahil. Kamp yapmayı mı, sahile gitmeyi mi yoksa ikisi birden mi tercih edersin? Yeni kıyafetlerle tarzını ortaya koy ve temel mobilyalarla ortamlar oluştur. Evet, bir sürü yeni şey gelmiş demek ki. Bunun hepsini sizlere göstereceğim. İlk olarak kıyafetlere bakmak istiyorum doğrusu. Aa, hafif uçak 150 elmasmış. İstersem alırım ama almak istemiyorum. Çünkü boş verin şöyle. Aa, Glitch'in seti gelmiş. Ben Glitch'in kıyafetini çok beğendim. Ama alsam pek kullanmam. 21 lira. Yuh, ona 21 lira bayılmaz ya. <laughs> Bence. Kamp eşyaları.
Bir dakika ya. Bu ikisi 75 elmas mı? Bunlar. Ama bizi kazıklamaya çalışıyorlar burada. Cidden bunu anlayabiliyorum. Neyse. PK XD'de yaz kampı. Aa, çadır, kamp ateşi ve taşınabilir mangal. Wow, güzelmiş. Aa, bunlar oyun parasıyla. Ama bizi kazıklıyorlar burada arkadaşlar. Bunu anlamışsınızdır bence. 8500, 12.500 lira kaç ediyor? 21.000. 21.000'e bu iki kıyafet değmez. Anlayamıyorsun. Anlıyor musunuz? Değmez. Neyse. Aa, ben bunu çok seviyorum. Ben bundan alacağım. Onu gerçek hayatta da çok seviyorum arkadaşlar. Böyle şeyler var. En son hepsini alacağız teker teker. Tatil ikramları. Bu arada bunların hepsinden bende var. Bende pamuk şeker şeyi var. Özel değiştiriciler. Tatil sezonu paketleri. Bende bir tane maya vardı. <gasps> Parayla gel, oyun parasıyla gelmiş. Ev pisti. 400 elmasım yok yani, görmemiş gibi davransak. Yani birazcık param bitmiş olabilir. 5 elmas. Tamam ya, tamam, görmemiş var. En son alırız arkadaşlar onları. Şimdi dünyadaki yenilikleri göstereyim. Daha sonra da alırız. Buna ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu mu kıracağız? Sebep? Ha, elmas topluyoruz. Başka var mı? Var. Buldum. Dur. Benim oraya boyum yetmiyor ama ne olacak? Ama ben toplayacaktım. Sen niye topladın? Aldık. Başka var mı? Yok, bitti. Daha ben neredeki şeyi toplayayım? Daha hala şey yapıyor. Yok yok, bitti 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 bitti. Tamam, bitti. Tamam. Yani. Neyse ya. Şuradan şu sürpriz kutuyu da alalım. Wow, çok güzel.
Bu arada dünyada 7 tane sürpriz kutu varmış. Şu anda arkadaşlar hem sürpriz kutunun yerlerini göstereyim hem de güncellemeyi tanıtayım. Arkadaşlar ikinci sürpriz kutunun yerine gidelim. Neyse arkadaşlar sürpriz kutuyu boş verin. Yani buldum kesinlikle. Neyse. Şurası aynı mı? Evet, hiç yeni bir şey gelmemiş. Bunlar önceden de vardı. Tamam. Kabul. O zaman biz de nereye bakarız? Nereye bakarız? Nereye bakarız? Crazy Run'a bakarız. Crazy Run, Crazy Run. Ama Crazy Run için yaza uygun bir tane kostüm giyinmeyelim mi? Ama yaza uygun. <laughs> Yaz tarzı olsun. <laughs> Yaz tarzı. <laughs> O zaman biz de yaz tarzı şu arkadaşlar ya. Bu hatta yaz güncellemesinde gelmişti ya. Saçımızı da yaza uygun yapalım. Arkadaşlar. Aa, ya da aklıma çok güzel video fikri geldi. O videoda çekerim. <laughs> Kulaklık takalım bir tane. Evet, hadi yaşam. Arkadaşlar bu kulaklığı ben çok seviyorum ya. Oyuncular bekleniyor, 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 bekleniyor. Evet, gidiliyor. Crazy Run yeniden tasarlandı. Beğendin mi? Bilmiyorum. Güzelse beğeneceğim arkadaşlar. Ama değilse beğenmeyebilirim. <gasps> Çok güzel <laughs> olmuş. Yani tasarım renkleri falan çok tatlı. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bu arada arkadaşlar cidden çok tatlı gözüküyor. Buradan geçemiyorum değil mi ben? Niye ki ama? Bu labirenti uzatmışlar sanki. Hoppala. Yes. Hop. Arkadaşlar ben normal yani uzun zamandır da çok Crazy Run'da yarışmıyordum. Vallahi güzel. Hayır. Ben şu anda koşamıyorum.
İkinciyim. Yes. Oo, çok fazla para verdiler. 1120 lira. Normalde 100 lira falan veriyorlardı. İyi. Tamam arkadaşlar, yeni bir tane daha oyun gelmiş galiba. Az önceki açıklamada öyle yazıyordu. Ona da bakalım. Crazy Run'ın yeri ne olmuş acaba? Gidip ona bakalım arkadaşlar. Ha bir de şuraya bakabiliriz. Gerçi burası aynı ya. Bir tek şu şeyi almışlar. Şuraya koymuşlar. Arkadaşlar eski güncellemede kalan benim almadığım ve almak istediğim şeyleri de alacağım. Kendi tipimize bir dönüşelim de. Tamam hadi gidelim. Oraya kim bilir ne gelmiştir. Ya da orada hiçbir şey yok mu acaba? Ha, yeni bir şey yapacaklar mı acaba? Aa, şu ne? Sürpriz kutu mu? Yuh. Bebeğe dönüşeyim bari. Arkadaşlar oraya sürpriz kutu tıkmışlar. Ay yok, bu değil. Evet. Yuh arkadaşlar. Tamam aldık. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar dünyadaki yenilikleri hepsini gösterdim sanırım. Yeni gelen şeyleri alalım son olarak. Daha sonra videoyu bitirelim. Evet, başka hiçbir şey yok değil mi? Arkadaşlar bir de uçak var, şöyle göstereyim. Düştüm ama olsun, siz gördünüz. Ağaçlar falan da değişmiş. Bakın arkadaşlar şurada bir tane hayvan var. Gördüğünüz üzere. Tamam. Hadi. <gasps> Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, şu satılıyor mu? 320. Neyse ya. Flickr'ın şeyi bende zaten var. Şunlar. 24, 5, 5. Tamam arkadaşlar ya, neyse. Görmedik farz edelim ve yeni şeyleri alalım. Yeni şeyleri de şurada alalım. Evet, yeni gelen her şeyi alıyoruz şu anda. Her şey olmasa da birkaç şeyi.
60 elması bu. Hiç elim gitmiyor nedense. En son bir bakarız oraya. <laughs> Yani. Sahilde bile şık şeyini alalım. Bence. 8500 liramı buna veriyorum, verdim. Ay. Yani güzel aslında ya. Tamam şimdi o kadar da çirkin değil. Tamam. 12.500 liramı buna versem vermesem mi, versem mi vermesem mi, verdim. Ay. <laughs> 12.500 lira ne ya? Kıyafetin daha pahalı olması gerekiyor mantık olarak. Şuna bakalım. Bunlar birazcık pahalı gibi ya. Buna da en son bakarız. Bir sürü duygu 15.000 lira. Bu da birazcık pahalı gibi sanki. Arkadaşlar ben para toplasam mı ilk önce ya bunları yapmak için. Neyse arkadaşlar ya. Hadi alalım geçsin yaz kampı. Şu bir tane çadır alalım. Aldık. Yippee. Ha, istediğimiz kadar alabiliyoruz. Ateşe gerek yok ya. Ben istemiyorum ateş. Bir tane de mangal alalım. Çok az param kaldı. Çok az paramla elmasım kaldı. Bütün paralarım elmaslarım bunlara baydım. Ama neyse arkadaşlar. Hiç sorun değil kesinlikle. <sighs> Ya şunlardan alacağız ya bundan alacağım. Bundan alıyorum. Alıyorum, aldım. Şimdi bu ne işe? Hepsini tek tek deneyeceğiz. O mesela ne işe yarıyor? Şimdi bakalım çantamıza yeni diyecek muhtemelen. Arkadaşlar sonraki videoda da birazcık para harcamam gerekiyordu. Başka bir şey düşünün. O zaman bütün paramı şey yaptım. Buna ben kaç liraydı bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 7500 müydü ne? O kadar para mı verdim ben buna? Neyse kıyafete bakalım. Kıyafet nasıl bir şeymiş acaba? Şuradan bakalım neredeydi o? Hı. Aman ne güzel ya. Aa, ben ne kadar güzel şeyler param varmışım ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şapka çok çirkin duruyor, tamam mı? Ayrıca yüzümde de emzik kaldı, tamam mı?
Neyse arkadaşlar, fena değil ya. Emzik nereden çıkarılıyordu? Tamam. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.